1971 yılında ilk defa bir kampanya başlatıldı. Bu barış harekatında kendi soydaşlarımızı, kardeşlerimizi korumak için havalanmak zorunda olmasına rağmen yönlendirme teknolojileri ülkemizin geleceği açısından dünyada ilklerin olduğu bir teknoloji altyapı, kesinlik teknolojisi. Kesinlik teknolojisinden neyi kastediyorum? Doğrulukla bir mekanizmayı denetleme, kontrol etmek savunma olarak. Bunları başarmayı söylerken ülkemiz adına bunları başardığımızdan iftihar ettiğimi de özellikle belirtmek. Savunma teknolojileri konusundaki özgün ürün geliştirme çalışmalarını ilerleyen 8 yıl içerisinde birçok alanda özellikle mühimmat teknolojileri, hareket ve kontrol konularındaki yeteneklerimizle geliştirdiğimiz özgün çalışmalarla 2014 yılında savunma alanında ayrı bir şirket kurma kararı verdik ve Altınay Teknoloji içerisindeki 30 kişilik bir mühendislik ekibimizi ayırarak İstanbul'da Altınay Savunma ve Havacılık Teknolojileri konusunda bir şirkete dönüştürdük. Amacımız da ulusal imkanlarımızla ülkemizde yüksek teknolojiye dayalı savunma alanındaki ürün ve hizmetleri ve teknolojileri geliştirmek. Altınay Teknoloji Grubu'nu kurarken temel olarak yapmak istediğimiz şuydu. Bizim ihtiyaçlarımızı karşılayan bir şirket ortaya çıkarmak yerine ülkemizin geleceğine katkı sağlayacak ulusal seviyede ülkeye değer katabilecek bir kurumsal yapıyı ortaya çıkarmak. O yüzden de bizim değil milletin malı olması hedefiyle yola çıktık. O yüzden de bugün halka arzın en büyük özelliği milletimizden almış olduğumuz güçle var ettiğimiz ve uluslararası düzeyde teknoloji oyuncusu olabilme potansiyeli olan bir teknoloji şirketini tekrar milletiyle beraber buluşturup kuvvetlendirmek ve ülkemizin var olduğu müddetçe onunla beraber var olacak bir ulusal teknoloji şirketi yaratmak. Hedefimiz aslında bu. Halka arz gelirlerini özellikle bizim vizyon ve geleceğimize katkı sağlayacak önemli alanlara böldük. Bunların en önemli kısmı da yeni teknoloji alanlarında üretim ve altyapı yatırımları yapmak. O yüzden de gelirlerimizin yaklaşık %50'sini yeni üretim teknolojileri ve bununla alakalı tesis yatırımlarına ayırdık. İkinci kısımda özellikle test ve doğrulama ve Ar-Ge altyapılarında yeni teknolojileri geliştirmek üzere. Buna yaklaşık %15 gibi bir alanda destek olmak istiyoruz. İlerleyen dönemde özgün ürün ve teknoloji geliştiren çevik şirketleri bizim şemsiyemiz altında alıp büyütmek gibi bir hedefimiz var. Yaklaşık %5 gibi bir payı da buraya ayırdık.
Finansal olarak finansal borçlarımızın ödenmesiyle alakalı kısma yaklaşık %5'lik bir payı ayırdık. Bir önemli kısım da özellikle ülkemizin ihtiyaç duyduğu alanlarda hem teknoloji geliştirmek hem uluslararası alanda firmamızın bilirlerini arttırmak, yani dünya ölçeğinde pazarlama ve ağ konularında çalışmalar yapmak üzere belli bir kısmını da buraya ayırdık. İnşallah önümüzdeki dönemde yaklaşık 1000 tane Ar-Ge mühendisinin çalıştığı tek bir çatı altında bir teknolojik Ar-Ge altyapısı, Ar-Ge merkezini kurmak istiyoruz. Farklı bölgelerde firmamızı temsil eden altyapılar kurmak istiyoruz. Yeni ve teknolojik ürünler geliştiriyoruz. Bugün Ar-Ge safhasında olan, özellikle platform dediğimiz, yani bütün mühendislik çalışması bizim şemsiyemiz altında yapılan ürünleri geliştirmek. Ülkemizin savunma alanı dahil olmak üzere farklı teknoloji alanlarında ürün geliştirmek isteyen birçok kurumunun kalkınmasına, gelişmesine katkı sağlamak, sahip olduğumuz bu teknolojik zenginliği, ulusal seviyedeki bu teknolojik zenginliği ülkemizin kalkınmasına harcamak istiyoruz.